Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben ikinci maddede, yani iki noktada kesişirler olan şekli çizdim. İki noktada kesiştirdim ve oluşan yukarıda 4 açı, altta 4 açı var. 8 tane açımız arasında bazı isimler var arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Birincisi ters açılar. Siz bunu önceki senelerde biliyorsunuz, duydunuz, gördünüz aslında. Ters, yani yönleri tamamen birbirinin tersi yönde olan açıları arıyorum. Yönler ters olacak. Mesela A'dan başlayayım. A'nın yönü sağ yukarıya doğru. O zaman yön sağ yukarıyaysa bana sol aşağıya bakan bir yön lazım. O da bakın C açısında var. C açısıyla A açısı demek ki ters açıymış. Ve aynı zamanda A açısı da dar açı, C açısı da dar açı. Bakın A ve C açısı ters açıdır ve açı ölçüleri birbirine eşittir. Yani burası 60 derece ise burası da 60 derece olmak zorundadır. Devam ettim. Başka mesela B'den devam edeyim. B'nin yönünün tersi olan hangisi var? B'ye baktığım zaman bakın sol yukarıya, bana sağ aşağıya tamamen tersi yönüne bakan diğer açı lazım. Baktığımda D açısını gördüm ve ikisi de geniş açı, B ve D açısı. B ve D açısı ters açıdır ve ölçüleri birbirine eşittir şeklinde yazdık. Alttaki çarpıya geçersem burada da baktığımız zaman yine E'den başlayalım. E'nin yönü sağ yukarı. Bana da o zaman bunun tamamen tersi yönü lazım. Buradan da G. O halde E ile G ters açıdır ve bunlar birbirine eşittir. Sonra devam ettik. Şunları silelim. F ve H'ye bakıyorum. F'nin yönüne bakın. Sol yukarı. H'nin yönü sağ aşağı. Yani yönler yine birbirinin tersi. O zaman F ve H birbiriyle ters açıdır ve ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz. Ve bakın aslında kelebek kanadı diye bir şey var aslında, bakın burada da. Kelebek kanadı oluşuyor. E ile G'ye bakın. E, G. Kanat şeklinde. Kanat şeklinde olan yerdeki açılar aslında ters açıdır ve bunların ölçüleri birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. İkincisi dış açılar. Dış açılar. Yani paralel olan iki doğrunun dışında kalan açılar. Paralel olan iki doğru şu ikisi. Bu ikisini işaretliyorum. Şu ikisi paralel. Bunların dış tarafında kalan açılar. Dış tarafta kalanlar neler baktığım zaman? A, B, G, H. A, B, G, H. Bunlarda eşitlik yok. Sadece adı dış açı. Yani dışarıda kalan açılar. A, B, G, H açıları dış açılardır arkadaşlar. Üçüncüsü iç açılar.
Yani paralel doğruların içinde kalan açılar. İç bölgede kalacaklar. İç bölgede olanlar C, D, E, F. Yine 4 tane. Bunların içinden eşit olanlar var. Şimdi dördüncü maddede göreceğiz onu. Sadece iç açılar dediği için içeride kalan açıları istiyor bizden. C, D, E, F. Bunlar da iç bölgede kalan açılardır. Geldik dördüncü maddemize. Dördüncü maddemizde arkadaşlar şimdi bu ikisini birleştiriyoruz. İç ters, dış ters açılar şeklinde iki tane daha açı şekli göreceğiz. İç açılar, dış açılar. Pardon, iç ters açılar, dış ters açılar şeklinde iki tane açı şekli daha göreceğiz şimdi. İç ters açılar, onunla başlayalım. İç ters açılar. Şimdi matematik olarak düşünmüyoruz. Kelimeleri Türkçe kelime olarak anlamaya çalışıyorum. İçeride olacak. Bakın kelime kelime. İç, içeride olacak. Ters, yönleri ters olacak olan açılar. O zaman iç dediğine göre iç tarafa bakmam lazım. Ters dediğine göre de yönleri ters olanlara bakmam lazım. C ile başlayalım. C'nin yönü sol aşağıya. Demek ki bana sağ yukarıya bakan bir açı lazım. F olmaz bakın. F tersi, yani bunlar karşılık karşıyalar. D de olmaz. D sanki böyle bir V çiziyorlarmış gibi. Ne kaldı geriye? E kaldı. Yönüne bakın. Oklar tamamen birbirinin tersi. O zaman C ve E açıları iç terstir. Ters açılar aynı zamanda eşit açılar olduğu için de C açısı E açısına eşittir diyebiliriz arkadaşlar burada. İç açı derse sadece açıları yazıyoruz ama iç ters derse de açıları buluyoruz ve bunlar birbirine eşittir diyoruz. C ile E tamam. O zaman D ile F kaldı sadece. D yönüne bakın sağ aşağıya. Bunun tersi yönüne bakan F. Sol yukarıya bakıyor bakın. Yönler tamamen ters. O zaman F ve D açıları iç ters açılardır deriz. Diğer maddemiz beşincisi dış ters açılar. Dış ters açılar. Yine matematik olarak düşünmüyorum. Türkçe kelime kelime ilerliyorum. Ne? Dışarıda olacak. Dışarıda olacak ve ters yönde olacaklar. Tersine bakacaklar. O zaman önce dışarıda olanları bulayım. Dışarıda olanlar A, B, G, H.
Bunlardan hangileri ters yöne bakıyor? Onları belirlemem lazım. A ile başlayayım. A'nın yönü sağ yukarıya bakıyor. O zaman sağ yukarı, sol aşağıya bakan. Sol aşağıya bakan G. B olmaz. Bakın bu da yukarıya bakıyor. H olmaz. Niye? Bu da sağa bakıyor. Tamamen ters yönlü olacak. Çizdiğim oklara bakarsanız tamamen ters yönde olduğu görünüyor zaten. O zaman A ve G dış ters açılardır ve bunların ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz. Şu okları silelim. Evet. Diğeri B ile devam ettim. B'nin yukarı yönüne baktığım zaman sol yukarıya bakıyor. Bana bunun tersi lazım. Yani sol yukarı, tersiz olursa sağ aşağı. Sağ aşağı bakan ne var? H var. O halde B ve H dış terstir ve ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz. Evet, devam ettik. Altıncısı yöndeş. Yöndeş açılar. Adı üzerinde Türkçe kelime olarak düşünürsem yöndeş, yani aynı yöne bakan açılar demektir arkadaşlar. Yine en baştan A ile başlayayım. A'nın şekline baktığı yöne sağ yukarı. Buradan sağ ve yukarıya bakan yok. B, C, D'de yok. Burada bir tane var. Hangisi? E sadece sağ yukarıya bakıyor. O zaman A ve E yöndeştir ve yöndeş açıların ölçüleri de birbirine eşittir arkadaşlar. A ve E yöndeş, aynı yöne bakıyorlar. Yöndeş açılar birbirine eşittir. Şekilde de dikkat ederseniz burası dar açı, E de dar açı. Dar açılar birbirine eşit olabilirler gibi düşünebilirsiniz burada da. Devam ettim. Sonra var B var. B'nin yönüne baktım. Sol yukarı. Sol yukarı olan bir tane lazım. Burada sağ, sağ, sol, aşağı. O yüzden olmaz. Diğerine baktım. Sol olanlar G ve F. Yukarı olan da sadece F olduğu için bakın okların yönü aynı. O halde B ve H yöndeş açılardır diyoruz. Devam ettik. Okları sileyim ki kafamız karışmasın. Evet. C'den devam edelim. C nereye bakıyor? Sağ aşağıya, pardon, sol aşağıya bakıyor. Sol olanlara bakmam lazım. B olmaz. Bunlar zaten sağ. A ile D olmaz. Sol olanlar F ile G ama bana aşağı bakan lazım. Aşağı bakan da G olduğuna göre bakın okların yönü aynı çıktı. C ile G yöndeştir ve ölçüleri birbirine eşittir diyebiliriz.
Son bir tane kaldı. O da D. D'ye baktığım zaman sağ aşağı, bana sağ aşağıya bakan lazım. Bakın şöyle baktığımız zaman da aynı yöne bakanlar. Burası ve H. Baktığımızda D ile H'ın yönleri aynı olarak çıkıyor. O halde D ve H yöndeştir diye yazıyoruz. Yöndeş olan açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Son bir tane kaldı. Karşı durumlu açılar arkadaşlar. Yedincisi karşı durumlu açılar. Karşı durumlu açılar. Karşı karşıya, bakın karşı durumlu demek karşı karşıya olan açılar demek. Birbiriyle yani yüz yüze bakıyormuş gibi olacaklar. Birbiriyle yüz yüze bakanlar şekilde görünüyor aslında. D ile E bakın karşı karşıya bakıyorlar. Başka C ile F, bunlar da yine karşı karşıya bakıyorlar. Yalnız dikkat ederseniz biri geniş açıyken diğeri dar açı. O zaman burada karşı durumlu olanlar birbirine eşittir diyemem. O halde burada farklı bir kural ortaya çıkıyor. D ile E'nin toplamı arkadaşlar. D ile E'nin toplamı 180 derecedir. Onların ispatlarını da yapacağız. C ile F'nin toplamı da yine 180 derecedir arkadaşlar. Karşı durumlu olan açıların toplamları 180 derece olmak zorunda. Evet, açılarımızın isimleri bu kadardı. 7 tane açımız var. Tabii biz soruları çözerken bunlar ters, bunlar iç ters, bunlar dış ters diye uzun uzun cümleler kurup çözmeye çalışmak yerine arkadaşlar birazcık işi pratikleştireceğiz. Pratik kurallarımız var. 5 tane, 6 da yapabiliriz. Pratik kurallarımız üzerinden çözüm yapacağız. Bunlarla anlatırken daha kolay olacağını düşünüyorum. Diğer videoda devam edelim arkadaşlar.